Bizim beş gündür kızımız kayıp. Ee, bizim evimizin önünden kızımızı kaçırdılar. Sabah işe giderken. İş arkadaşı da vardı. Saat yediyi beş, on beş geçerek kaçırdılar kızımızı. Kaçıran eski nişanlısı Taner Sülük. Yardımcıları var. Baba Yaşar Sülük, Belgizar Sülük. Ee, yardım, bir kişi daha var orada. Hamza Sülük. Kaçıranlar, şahitlerimizin gördükleri. Ee, kızımız beş gündür yok. Bildirdik emniyet müdürüne, karakola bildirdik. Karakola bildirdik. Beş gündür kızımız kayıp. Şüpheleniyoruz. Afyon'da, nişanlısı, eski nişanlısı Afyon'da olduğu için e, Afyon, Afyon tarafından şüpheleniyoruz. Emniyet müdürleri arıyor, bulamadık. Yardım istiyoruz valimizden, e, müdürlerimizden, e, e, müdürlerimizden yardım istiyoruz. Emniyet müdürlerimizden, savcımızdan yardım istiyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Aradık. E, valiliğe çıktık. E, müdürlüğe gittik, söyledik. Onlar da aradılar. Bulamadık. Beş gündür. Beş kişi yakalandılar. Beş kişi geri bir gün kaldılar. Geri serbest bırakıldı. Bir, bir yıl nişanlı kaldılar. Kızım anlaşamadı. Ayrıldılar. E, sekiz ay bile mi oldu ayrılalı? Sekiz ay, sekiz ay olmuştur ayrılalı. Yok, bize anlatmadılar. Sadece barışmak istediler. Biz kızım istemedi. Kızım istemiş için olmadı. Hiçbir şey olmadı bize. Zorla e, buradan kaçırma oldular. Silah tehdidiyle kaçırma oldular zorla. Nişanlık süresi pis, psikolojik şiddet yapıyordu kızıma. Şuraya gitmeyeceksin, buraya kıskançlık şiddet yapıyordu kızıma. Ayrılık sebebi de kıskançlığıydı.
Kritik beş gün anlatamam ben. Biz yaşadık çünkü o acıyı. Benim çocuğum resmen orada rehin bırakılıyor. Konuştukça sesi titriyor. Dün ben onunla konuşunca daha kötü oldum. İyi olacağım halde daha kötü oldum onun sesini duyunca. Benim çocuğum resmen orada rehin bırakılıyor. Zorla durduruluyor. İstemiş olsa ben istiyorum derdim. Çünkü istemediği için zorla durduruluyor. Gizli numaradan aradı. Çocuğumun elinden aldı, kapattılar hemen zorla. Biraz daha konuşacaktın çocuğum benimle.
Zorla kaçırdı söyle.
He. Anne ben sonra ararım dedi. Bir daha ara. Ağlıyordun hem de sesi titriyordu. Zor konuştu zaten. Siz ne diyorsunuz dedi. Evin durumu nasıl dedi. Bir kere ben iyiyim dedi. İyiyim dese de zorla dedi iyiyim diye. Başında sanki silah zoruyla bekleyen varmış gibi. Gönüllü mü gittin zorla mı dedim. Anne sen bilmiyor musun beni zorla kaçırdıklarını dedi. Çocuk.
Olan millet çığırttıra çığırttıra gittiler.
Hani anlamak için sorduğum için. Ben, biz mağdur kaldık. Ben büyüttüm çocuğumu, onlara teslim ediverdim. Zorla alıkoymak bu resmen. Biz burada perişan olduk beş gündür. Benim çocuğum yerin altından mecbur çıkacak bir kıyıda.
Biz kaldık burada, biz perişan. Yetkililerden yardım istiyoruz. Bilen, duyan, gören olursa bize yardım etsinler, yapsınlar. Üzgünüz demek hafif kalır. Biz o derece bitkiniz yani. Ne diyorum, kim var yanında?
Taner var.
Ben gönüllü gitsen ben bir şey demem, baban da bir şey diyemez. Çünkü seni zorla, gönüllü mü gittin, zorla mı gittin sen?
Anne beni kaçırdılar.